Evet, Kahramanmaraşspor'un antrenmanındayız. Yanımızda Kahramanmaraş Teknik Adam Kadir Ardıç var. Hocam, bir kamp dönemi devam ediyor. Kamp nasıl geçiyor? Neler söylersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Yani sezon başından beri bütün takımlarımızı takip ediyorsun. Bağlı profesyonel takımların hepsini. Bir kere bunun için seni kutluyorum. Tebrik ediyorum. Bunlar önemli şeyler. Sahiplenilmek, farkındalık yaratmak anlamında. Yani bizim kamp dönemimiz pazar günü başladı. Cumartesi günü yolculuğumuzla beraber. Pazar günü yapacağımız son antrenmana da ayrılacağız. 8 gün kalmış oluyoruz. 3 tane hazırlık maçı, bir tanesi yarın. 2 tane hazırlık maçı oynadık. Tüm oyuncularımıza fırsat verme şansımız oldu. Onların da durumlarını gözlemlemek anlamında. Bizim için verimli geçen bir kamp oluyor. Kampla ilgili de bu kampı bize organize eden kurumlara, kişilere ben ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. En son maçtan sonra bir kampla ilgili bir baba yiğit var mı memleketimizde demiştim ve güvendiğimi de söylemiştim. Yani buraya gelebilmek bizim için çok önemliydi. Bunu sağlayanlara özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'e sizin aracılığınızla ben de çok teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili. Yani şu anda takımımız söylediğim gibi bir hazırlık dönemindeyiz. İkinci yarıya hazırlanıyoruz. 3 tane hazırlık maçı oynayacağız. Kamp bizim için çok verimli geçiyor. Son maçımızı yarın oynayacağız Pazar Spor'la. Akabinde pazar günü yapacağımız antrenmandan sonra öğleden sonra da hareket edeceğiz. Tabii ligin ikinci yarısı çok sert geçecek. Bunun farkındayız. Hem müsabakalar hem de iklim bizi çok zorlayacak. Bunu öngörerek çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii ki hedefimiz şu anda playoff'un bir altındayız. İlk maçımız da Muş Spor'la. Muş Spor'dan galibiyetle ayrılmamız halinde playoff'un içerisine tekrar girme ihtimali çok yükseliyor. Belki gireceğiz yani. Diğer maçların sonuçları da önemli tabii ki. 2 haftada deplasmana gideceğimiz bir serüvenimiz olacak sonrasında. Ya biz bugüne kadar takımımızı, şehrimizi, kulübümüzü en iyi şekilde temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Bütün zorluklara, bütün zor şartlara rağmen. Ama hiçbirini bahane etmedik, yine söylüyorum. Yine etmeyeceğiz. Ben desteklerin ikinci yarıda özellikle taraftarlarımız için söylüyorum. Desteklerin çok önemli olduğu, hem maddi hem manevi desteğin çok önemli olduğunu bir kez daha altını çizerek herkese kulübümüzü, takımımızı yalnız bırakmamalarını, Muş Spor maçıyla beraber bu desteğin artarak da devam etmesini onlardan rica ediyorum. Kahramanmaraşspor bu şehrin en önemli değerlerinden bir tanesi. Spor dediğimiz zaman bugün herkesin sporun bir taraftan özellikle futbolun bir noktasına tutunmuşsa bu kulübün çok önemli katkısı var bu noktada. Onun için ben herkesi bu noktada değer vererek Kulübüne sahip çıkmaya davet ediyorum. Bir diğer takımımız var. Kahramanmaraş İstiklal Spor'umuz. Ben onlara da ligin ikinci yarısında başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri yerde ligi tamamlarlar. Tabii bir takımımızın bir üst lige çıkması bizim için çok önemli. Tabii ki gönlümüz istiyor ki kendi kulübümüzün çıkması. Ama onlara da çok başarılar diliyorum şimdiden. İnşallah yollarının sonunda şampiyonluk olur. Sakatlık, kaza bela yaşamadan lige bir ikinci yarıyı bitiririz inşallah.
Hocam gelen giden çok, giden çok merak ediliyor. Giden oyuncularımız oldu. Gelen oyuncularımız oldu.
Evet. Yani şöyle aramıza katılan Burak Taşdemir var. Kenar ve forvet mevkisinde oynayabilen. Ligin ilk yarısını Viranşehir'de geçirdi. 15 maç. Tecrübeli bir oyuncu. Bizim de ligin ilk yarısı itibariyle tecrübeli oyuncu sayımızın az olması ama puan tablosunda da yerimiz net. Ayrılan oyuncular oldu. Onu sonrasında kulüp tamamen sözleşmeler feshedildiğinde açıklamak daha etik olur bu anlamda. Yani bir herkesin tabii yakından takip ettiği Adar mevzusu var. Ben işin saha boyutundayım. Adar şu anda takımla beraber değil. Görüşmeler yapılıyor diye biliyorum. Onun için de inşallah hayırlısı olur. Kulübümüz için de hayırlısı olur. Yolu açık olsun şimdiden. Yani.